Dargın mıyız?
Ben değilim.
Ben de değilim.
Senin bir suçun yok zaten. Var mı?
Dilin şişer değil mi tatlı tatlı konuşsan?
Ben mi tatlı konuşmuyorum?
Al. Şu sizin garson yurt dışına kaçmaya çalışacak gibi duruyor.
<sighs> Yakalarım.
Hı hı. Ama Cihangir'den önce yakalaman lazım. İlk önce biz konuşmak istiyoruz. Yani gerekirse korumaya alabiliriz.
Bilmediğim bir özelliği var mı bu Emrah'ın?
Sen söyle.
Neyi söyleyeceğim?
Bilmediğimi sanma Kaan. Sana verdiğim raporda adı geçiyordu Emrah'ın.
Sen de Cihangir niye onun peşinde onu öğrenmek istiyorsun öyle mi?
Şimdi yapıyorum.
Ben nasıl olsa elinin altındayım. Beni konuşturursun. Değil mi?
İşimize bakalım mı artık? Evet, şimdi aç kulağını beni iyi dinle. Hatta istersen telefona kaydet. Yani sen şimdi unutursun falan. Avrupa'ya yasal yollarla kabul edilmeyen pek çok göçmen sahil şehirlerine geliyor. Emrah İstanbul'dan hareket edecek diye düşünüyoruz. Aracılarla genellikle internet üzerinden anlaşıyor. Bazen buralara kadar kaçak gelebiliyorlar. Bizim bildiğimiz bir kahve var. Aracılardan gelen paralar buralarda toparlanıyor. Bir iki evde toplanıp geceyi bekliyorlar. Sonra da gemiyle Yunanistan'a geçiriliyorlar.
Sabah kahvaltıda ne yiyorlarmış?
Ne?
Yani diyorum ki madem bu kadar biliyorsunuz niye indirmiyorsunuz?
Niye ki? Yani yakaladığın yılanın kuyruğu bile olmaz. Sen anca günü kurtarırsın. Sonra yine kurarlar tezgah.
Kim varmış bu tezgahın başında?
İskender.
Bana uyar. <sighs> Nerede bulacağız bu Emrah'ı peki?
İşte bir kahve var dedim ya. Oraya gidip kaçmak istediğini söylersen ve biraz cömert davranırsan Emrah'a ulaşabiliriz. Çay dağıtan biri var orada. Onunla konuşman, ona cömert davranman lazım.
Kardeş, bir baksana. Ya kardeş benim bir derdim var da seni söylediler. Çözerse o çözer diyorlar.
Yanlış demişler.
Dur dur ya dur. Saygılı davranmamı da söylediler. Bizimle değilsin dedi mi eleniyormuşsun.
Derdin ne, ne istiyorsun?
Benim Yunanistan'a geçmem lazım.
Bildiğim bir şey değil.
Dur abicim dur, gözünü seveyim ya. Yanlış mı söylediler seni bana? Aa.
İnsanlara yardım etmeyi seviyorum biliyor musun? Tarzım var müdür.
Yo belli belli o zaten kalbinin güzelliği maşallah yüzüne vurmuş yani.
Az otur da bir şekerli Türk kahvesi veririm sana.
Şekersiz.
Tamam. Sağdaki abi.
Adem bu garson bir yere kaçacaksa İskender'in makasına girecek demektir.
Bolpaşa Şener'in oraya gidecek. İlla ki. Ya hani şu cep telefoncu, yan sanayici. Onun dükkanına gelecek. Bak da gör. Ya bu Adalet Han'da bunun deposu varmış. Oraya topluyor, oradan da minibüsle limana.
Ha. İyi, gidip bakalım o zaman. Şener Bey'e bakmıştım ben.
Buyur kardeş.
Şener Bey.
Kim soruyor?
Beni çaycı yolladı da. Bolpaça Şener'den kaçak çay alabilirsin dedi.
Nereye verelim abime?
Karşıya geçsem yeter.
Benzinin yeti mi?
Abi, çabuk çıkmak istiyorum ama yeter.
Böyle acele olunca bizim de iki ayağı bir pabuca koyuyorsun. Faryap olmasın. Haftaya kalsa olma mı?
Yok ne yaptın abi, haftaya olmaz.
Deniz ateş alır mı peki? Bak kardeş. Sen bir böyle 7500 dökül. Ben seni karşıya yüzdürmem. Uçururum. Konuşmasak da olur. Tamam. İyi bakalım. E gel bakalım benimle.
Ya abi vallahi bak diyorum sana. Bu kornaya sayaç takacağım. Heh. Buradan devlet büyüklerine sesleniyorum. Aha, yılda şu kadardan fazla kornaya bastın mı? Ha, alacağın vergiyi, alacağın vergiyi. Bak Bora abi, İstanbul süt gibi sessiz olur. Böyle basmazlar dat dat. Şimdi beleş ya. Dat dara dat dat.
Adem ne yapıyorsun?
Azıcık sinirlendim abi.
Papatya çayı iç.
Vıh. Bu adam iyi geliyor. Vay arkadaş. Sorsan esnaf işi yok diye ağlıyor. Lan al sat şunu. Paraya para demeyeceksin Allah'ıma. <laughs>